Merhaba gençler, bu bölümde düzlem aynada görüntü özelliklerini açıklayıp görüş alanına etki eden değişkenleri inceleyeceğiz. Evet, günlük hayatta en çok kullanılan aletlerden biri de aynadır. Üzerine düşen ışığı %100'e yakın bir oranda yansıtan optik aletlere ayna diyoruz. Yansıtıcı yüzeyi düzlem olan aynalara düzlem ayna denir. Şimdi düzlem ayna deyince sadece dikdörtgen düşünülmemeli. Daire şeklinde de olabilir, üçgen şeklinde de olabilir. Tabi daire şeklinde düşünürken küresel ayna olmamalı. Yani düşünülmemeli. Nedir küresel ayna? En güzel örnek ki ileride göreceğiz. İşte kaşığın içi çukur ayna, dışı tümsek ayna diye düşünebiliriz. Peki, ilk yerimiz düzlem aynada görüntü oluşumu nasıldır? Şimdi noktasal bir cismin görüntüsü, düzlem aynada görüntüsü nedir? Şuraya ön taraf. Bunu görüntüsünü çizmek için iki tane ışın yeterlidir. İki tane ışını yansıtıyoruz. Birinci ışınım yansıdı. Yansıma kanunlarına göre yansıtıyoruz. İkinci ışınımı yansıtıyoruz. Şimdi bu ışınların uzantılarını alıyorum. Uzantıların kesiştiği noktada cismimin görüntüsü oluyor. Şimdi ileride göreceğiz. Optik yansıma ve kırılma olayıdır. Eğer bir düzenekte yansıyan ya da kırılan ışınlar kendileri birleşiyorsa orada gerçek görüntü var diyeceğiz. Yani tekrar söylüyorum. Gerçek görüntü nedir? Yansıyan ya da kırılan, ki burada yansıma olayı var. Yansıyan ışınların kendileri birleşiyorsa gerçek görüntü, uzantıları birleşiyorsa zahiri sanal görüntü vardır. Gerçek görüntüler perdeye düşürülebilir, sanal görüntüler perdeye düşürülmez. Aynanın arkasında çizilir. Dikkat edin, aynanın arkasında görüntü yok. Aynanın arkasında çizilir. Bakın burada da bizim cismimizin yansıyan ışınlarını açılarak gittiği için kendileri birleşmiyor, uzantıları birleşiyor. İşte cismimizin, şu cismimizin görüntüsü burada oluyor. Bunun birazdan da zaten detaylanacağım ama özelliklerine bu noktanın doğruya uzaklığı, yani aynaya uzaklığı, noktanın aynaya uzaklığı görüntünün de aynaya uzaklığına eşit olacak. Bir noktanın bir doğruya uzaklığı dik olan uzaklık olarak matematikte zaten alınıyor. Peki bunu şimdi videoda izleyelim. Bakın bir aynanın önüne konmuş bir parfüm kutusu var. Bu parfüm kutusunu görüyor musunuz? Aynada görüntüsünü biz göremiyoruz. Ama muhakkak bunun bir görüntüsü var. Bakalım, oynatalım. Evet. Görüntüsünü gördünüz. Şimdi de biraz önceki noktasal cismimi birim karede de gösterelim. Çünkü bu birim karede de yeriyle ilgili, bulmayla ilgili özellik pratiklikler vereceğiz. Şimdi buradan iki tane ışın yansıtıyorum. Birinci ışınım nasıl yansıyor? Böyle gelip normal çizdiğimde 1'e 1 buradan gidiyor. İkinci ışınımı böyle yansıtıp böyle gönderip herhangi iki noktaya, herhangi bir noktaya gönderebilirsiniz iki tane ışın. Aynanın uçlarına göndermek zorunda değiliz.
Biz bunu nerede aynanın uçlarına göndereceğiz? Görüş alanında göndereceğiz. Şimdi bu ikisinin uzantısını alalım. Şöyle nasıl gidiyor? 3'e 1 gidiyor. 3'e 1 gidecek şekilde şurası. Bu nasıl gidiyor? 1, 2, 3'e 2. 3'e 2 gittiği için 3'e 2 şuradan geçecek. Görüntüsü burada. Bakın bu cismin görüntüsü aynaya olan uzaklık 3 birimken görüntünün de aynaya olan uzaklığı da ne? 3 birim oluyor. Şimdi cisme geçelim. Ok şeklinde bir cismim var. Şura A ucu, şura B ucu olsun. Biraz önceki pratikliğe göre A ucu nerede olacak bakın. 1, 2. Yani 1, 2 şurada olacak. Çizimde görelim. İki tane herhangi bir yere ışın gönderiyorum, yansıtıyorum. Şu kendi üzerinden geri yansıyacak. Uzantısı buradan geçiyor. Şunun da uzantısı buradan geçiyor. Bakın şu A noktasının görüntüsü şurada oluyor. Aynı şekilde okumuzun dip tarafını alırsak iki tane ışın gönderiyorum. Birinci ışın dik gönderdim, geri geldi. Diğer ışın bu şekilde gönderip geri gönderiyorum. Birinci ışınımın uzantısı, ikinci ışınımın uzantısı şu noktada da okumuzun dibi olacak. O zaman ne oldu bakın, görüntümüz de bu şekilde. Zahiri bir görüntü var. Göründüğü gibi boyu aynı boyda. O zaman harflere geçelim. Şimdi burada bir E harfi var. E harfimiz kaçıncı karede? 1, ikinci karede. O zaman görüntüsü de ikinci karede olacak ama bakın şura arka tarafı, yani sırt tarafı uzak nokta. Şu E'nin uçları yakın nokta. O zaman E harfi böyle olacak. Aynı şekilde F harfi 1, 2, 3, 4 birim uzakta. F harfi de ters, simetri, sağlı solu diyeceğiz. Ters bir görüntü oluşuyor. A da burada. Burada ne var? A'nın bakın görüntüsü değişmiyor. Yani yazılışı değişmiyor. Şimdi bunu günlük hayatta nerede? Ambulanslarda görüyoruz. Ambulansların yazıları ters yazılır. Ön taraftaki, üstteki değil de ters yazılır. Çünkü öndeki şoför arkadaki ambulansı görmek için, doğru okuması için, düz okuması için bu şekilde dikiz aynadan görüyor. Yani simetrisini görüyor. Tabi düzlem aynamız dikey olacak diye bir şey yok. Yatay da olabilir. İşte E harfini simetrik katladığımızda burada, F harfi de yine katladığımızda burada, A harfi de burada. A harfi aynanın dışında gibi olması demek görüntüsü yok demek değil diye. Muhakkak görüntüsü vardı. O zaman toparlarsak düz aynalarda görüntünün özellikleri ne? 1. Cismin aynaya uzaklığı görüntünün aynaya uzaklığına eşittir. Mesela E harfi 2 kare ötede, F harfi ise 4 kare ötede. İkinci özellik, cismin boyu görüntünün boyuna eşittir. Evet gençler bakın. Düz bir aynaya bakan bir kişi, yok efendim boyum uzun gösteriyor beni, yok çok kısa gösteriyor beni, burnumu çok uzun gösteriyor bu ayna diyemeyiz. Eğer düzlem ayna ise bu ayna neyseniz onu gösterir. Ha, küresel ayna cisimleri yani bizi büyük gösterebilir, küçük gösterebilir, hatta ters gösterebilir. Onu küresel aynada da göreceğiz. Yani düz aynalarda biz neyse görüntümüzde odur. Sadece simetridir. Üçüncüsü, cisim ile görüntü simetriklik dedik. Bakın sağ elimizin görüntüsü Nedir? Sağ elimizin görüntüsü sol elimizdir. Dördüncüsü de daha önce de bahsettik. Görüntü sanaldır ya da diğer bir adıyla görüntü zahiridir. Şimdi aynamız çapraz da olabilir. Çapraz yani bakın birebir 45 derece olabilir. Şu cismin görüntüsü nerededir dediğimizde yine dik uzaklık. Dik uzaklık şurayı almayacağız. Şurayı da almayacağız. Şurada dik değildir. Dik neredir? Şuradır. Yani 45 dereceye dik olan normal şuradır. Dolayısıyla şuradan bir çizgi çiziyoruz. Ne kadar? Bir çapraz. O zaman bir çapraz ilerisinde yine bize birçok test sorularında lazım olacak. Peki şu cismin görüntüsü nerededir dediğimizde aynayı biraz uzatıyoruz. Böyle elimizle uzatıyoruz. Şurası nerede? Şu dip tarafı nerede? Yarım. Bakın yarım çaprazda. O zaman şurada olacak. Şurası nerede bakın? Dik gidiyorum. 1,5, buçuk, 1 yani şurada olacak. Şu okumuzun görüntüsü nerede? Burada oluyor. Şimdi de düzlem aynalarda görüş alanını inceleyelim. Aynaya bakan bir gözlemcinin aynada gördüğü bölgeye görüş alanı denir. Bir kişinin aynadan nereleri gördüğünü bulabilmek için kişinin gözünden aynanın uçlarına, bakın herhangi bir yerde değil, aynanın uçlarına iki tane ışın gönderip bunları yansıtacağız. Evet, birinci ışınımızı yansıtıyoruz, ikinci ışınımızı yansıtıyoruz. İşte şu iki yansıyan ışın arasında kalan bölgeleri ne yapıyor? Bizim adamımız görebiliyor. Peki bunun uzantısını çizersek, uzantısının olduğu yerde ne vardı? Bizim adamımızın görüntüsü vardı. Yani ikinci bir yöntem olarak adamın görüntüsünü bulur. Görüntüsünden nereye? Aynaya iki tane ışın gönderip ama şu bölgeyi alırsanız ne olur? Kişinin aynadan görüş alanını bulmuş oluruz. Şimdi buna göre şu noktayı görüyor. Şu nokta çizgi üzerindeki noktalar dahildir. Bunu da görür. Ancak şunu aynadan bakın vurgulayarak söylüyorum. Aynadan göremez. Aslında kişi direkt bunu zaten görüyor. Ama aynadan görebilir mi? Hayır. Aynı şekilde şuradaki cismi de direkt görüyor ama aynadan göremiyor. İşte şu bölgede olmadığı için. Çünkü bu cismin görüntüsü vardır. Evet buradadır ama bizim adamımız görmüyor. Şimdi bir örneğe geçelim. Aynaya bakan bir gözlem aynadan hangilerini görür? K, L, M noktalarının hangilerini görür? Şimdi kişinin nesini, görüntüsünü burada çizdik. İki tane ışın gönderdik. Normal şartlarda burada kalan, şu arada kalan harfleri görür. Yani şu anda K, L, M'yi görür gibi düşünüyoruz. Ama burada çok ince bir hesap var. Eğer bizim cisimlerimiz saydam olmayan cisimlerse, yani ışığı geçirmeyen cisimlerse o zaman durum değişiyor. Burada çok dikkatli olacağız. Bakın şu adam K cismini görebilmesi için K'dan ona bir ışın gelmesi lazım. Bakın K'dan ona gönderdiğim ışın L kesiyor. Dolayısıyla bizim adamımız aynadan K'yı göremeyecek. Aynı şekilde M'yi de göremiyor. Çünkü yine L ne yapıyor bakın bunu kesiyor. İşte bunlara dikkat edeceksiniz.
Diğer bir husus, aynanın önünde iki tane cisim ama birincisi burada, diğeri onun arkasında. Şimdi ne yapıyor? Arkasına gizlenmiş gibi. Aynada görüntüsü olur mu? Olur. Olur ama şuradaki kişi bunu göremez. Ya da şuradaki kişi göremez. Niye? Öndeki cisim maviyi kesmiş. Peki yani ona ışın gelmiyor. Peki kimler görebilir bunu? Şuradan şunun önünü den geçecek, şunun yanından geçecek iki tane ışın gönderiyorum. Daha doğrusu bir tane ışın gönderiyorum. İşte şu ışığının altında kalan, yani şöyle gelen ışığın şöyle yansıttık, şöyle gelen ışın şöyle, şu bölgedeki kişiler ne yapacaktır? Mavi cismi görecektir. Bakın bunu videoda da inceleyelim. Şimdi bakın mavi kapak var. Burada mavi cisim var. Önünde şu cisim var. Ama aynada mavi cisim görünmüyor. Oynattıktan sonra bakalım. Nerede? Bakın burada cep telefonuyla da çektim. Direkt hemen hemen normale yakın bir yerde duruyorum. Dolayısıyla mavi cismim görünmüyor. Bakalım oynatalım videoyu. Ne yapıyorum bakın. Muhtemelen sağ tarafa doğru gidiyorum. İşte mavi cisim ne yaptı? Göründü. Evet, mavi cisim göründü. Kenarda durduğum için. Yani cismin görüntüsü var ama biz bunu bazen normale yakın durursak ne yapamıyoruz? Göremiyoruz.